Herkese merhabalar. Bugün güvercin gübresi nasıl kullanılır? Güvercin gübresinden gübre şerbeti nasıl yapılır? Sizlere onlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak güvercin gübresinden kısaca size bilgi vermek istiyorum. Güvercin gübresi hem ürik asit hem de azot ve fosforik bakımdan en fazla oranın bulunduğu bir gübre türüdür. Güvercin gübresini doğru miktarda hazırlamazsak eğer hem içerisindeki azottan ve fosforik asitten dolayı bitkilerimize yarardan çok zarar da verebiliriz. Bunun için belli ölçüleri var. Ölçülere geçmeden önce güvercin gübresinin aynı diğer hayvan gübresinde olduğu gibi yanmış olması gerekiyor. Bu bizim mevcut gübremiz yanmış, kurumuş, yıllanmış bir gübre. Çok az bir miktarda. Şimdi bunun güvercin gübresinin şerbeti nasıl oluşturur onu anlatacağım size. Şekli 1 kilogram yanmış kurumuş güvercin gübresinin 24 saat öncesinden ıslatılarak 10 litre su içerisinde bekletilmesi. Daha sonra bunun tekrardan bu 10 litrelik seyrelti haline getirdiğimiz güvercin gübresini 100 litrelik bir suya boşaltmak. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi güvercin gübresinin içerisinde fosforik asit ve üre miktarı çok fazla. Yani ölçülerimiz 1'e 10 şeklinde. Ama ben bunu kendi bahçemde, kendi ağaçlarım az olduğu için, kullanım alanım az olduğu için 4'te 1 oranda düşürdüm. Yani şu şekilde uyguladım ben bunu. 250 gram gübreyi 24 saat öncesinden 2,5 litrelik suda beklettik ve şerbet kıvamını aldı. Burada da görüldüğü gibi. Daha sonra bunu normalde olması gereken 100 litre suydu. Ancak biz de bunu 4'te 1 oranında azalttığımız için 25 litre suyla karıştırıyoruz. Neden karıştırıyoruz? Çünkü güvercin gübresinin içerisinde asit miktarı çok fazla olduğu için iyice bunu seyreltiyoruz. Karışımı yapıyoruz. Normal olması gereken uygulama bu karışımın da 2 saat kadar bekletilmesi gerekiyor. Ben bu gübreyi geçen yıl bahçemde denedim. Çok faydasını gördüm. Çok etkiliydi. Özellikle asmalarda çok etkiliydi. Daha sonra biz bunu maşrapa yöntemiyle alacağız. Ağaçlarımıza dökeceğiz. Diğer gübrelerde olduğu gibi yine ağacın taç iz düşümüne döküyoruz. Bunu da ağaç başına 1 litre kadar. Yine taç iz düşümüne çözelti haline getirdiğimiz gübrenin uygulamasını yapıyoruz.